Ciner Medya Spor Yayınları Koordinatörümüz Mehmet Ayan stüdyomuzda. Hoş geldin Mehmet Ayan, nasılsın? Ne yapıyorsun?
Merhaba, teşekkür ederim.
Bulmaca mı çözüyorsun acaba?
Yok, boşlukları dolduruyorum. Euro 2024 turnuva ağacındaki boşlukları dolduruyorum. İnşallah bugün Türkiye'de yazacağım.
Hadi bakalım neler olacak? Çok heyecanlıyız. Akşam maç var Mehmet Ayan.
Ya, o kadar heyecanlanmaya gerek yok ya.
Niye?
Futbol bu. Milli duygularımız var ama futbol bu. Kaybedebiliriz, kazanabiliriz. Bu çocuklar bize çok şey yaşattı. Farkındaysan son bir haftadır kavga gürültü yok. O güzel bir şey.
Evet evet, çok şükür.
Oradan buraya böyle efil efil gerginlik rüzgarları gelmiyor. O yüzden çok mutluyuz. Olabilir, bu akşam kaybedebiliriz, kazanabiliriz.
Niye öyle dedin? Söyle. Nasıl geçecek maç?
Ya Avusturya tabii ki bizden tabii ki çok önde görünüyor.
Şansımız nedir?
Çünkü turnuvanın özellikle iyi oynayan takımlarından bir tanesi. Biz 3 tane karşılaşma oynadık. O karşılaşmalardaki futbolumuz bir yerden sonra yeterli bulunmadı. Haklı olarak herkes tarafından yeterli bulunmadı. Ancak öyle takımlar izliyoruz ki harika başlayan bir Almanya fren yaptı. İspanya bir standardı var. Belki şu andaki en iyi takım. Ama dün bir Fransa ve Portekiz seyrettim. Allah Allah illallah yani.
Ya.
Ya özellikle Fransa, tamam Belçika güçlü bir takım da sen de Fransa'sın, kendine gel. Hiçbir şey oynamadı. Portekiz daha da beter.
Fransa'nın morali çok bozuk işte, bu aşırı sağ yükselişin, Macron'un <laughs> şeyleri. Futbola sıra etmez mi? <laughs> Ama mesleki deformasyon.
Ya etmez tabii ya, etmez. Ne alakası var?
Tabii ki öyle ama.
Mbappe ne ya? Mbappe ne anlar o işten ya?
Hayır, yaşadığın ülkenin o bütün haleti ruhiyesi sana sirayet eder.
90 dakikada, bak 90 dakikada anlamazsın. 91. dakikada tabii ki futbolcuların o duyargalara çıktı da 90 dakikada anlamazsın. Belçika çok iyi savunmasına rağmen Fransa hiçbir şey oynamadan 1-0 kazandı. Onlar için de üzüldüm. Sonra Portekiz hiçbir şey oynamadı Slovakya'ya karşı. 120 dakika boyunca Ronaldo'yu gol attırmaya çalıştılar. En sonunda Ronaldo uzatmadı bile penaltı kaçırdı. Ve Diogo Costa değil arkadaşlarımız yanlış telaffuz ediyor. Diego değil, Diogo Costa'nın yapmış olduğu 3 tane kurtarış beni 1986 Şampiyonlar Ligi finaline götürdü.
Diogo Costa.
Şampiyon Kulüpler Kupası finaline götürdü. Steaua Bükreş'in kalecisi Duka adamın 3 tane kurtardı, 4 tane kurtardığı penaltıyla Steaua Bükreş Barcelona'yı mağlup edip kupayı almıştı. Ve modern zamanların Duk adamı Diego Costa takımını çeyrek finale çıkarttı.
Bizim maça gelelim.
Biz bu akşam 22'de risklerimiz SWOT analiz mi yapalım?
Bizim risklerimiz neler? Avantajlarımız neler? Samet yok bir kere. Evet. <laughs> Rejiden duyuyorum ben sürekli.
Riskler, fırsatlar.
Rejideki arkadaşlar diyor ki yandık biz bu maçta, işte Samet yok vesaire falan, böyle herkes böyle bir kendi kalesine gol atmamış mı?
Samet olunca dayanabiliyoruz. Samet olunca dayanabiliyoruz. Şimdi bir kere 2005 doğumlu iki tane oyuncuyu oynatan bir takım olduğumuzu söyledi sayın hocamız. Son derece doğru ve gençliğimizde dinamizm var ama karşı taraftaki takımın baştan aşağıya bir oyun gücü ve bizim önde baskı yapabileceğimiz anda bizim baskılarımızdan çok rahat çıkabilecek futbol akılları var. Mesela son hangi maçtaydı atmış oldukları bir Orta saha oyuncuların muhteşem golü var. Ceza sahası içinde yapılan koşulara çok dikkat etmek lazım. Granit Xhaka gibi çok büyük bir tecrübeleri var. Sabitzer var. Yani çok önemli bir takıma karşı maçın sonuna kadar dikkatimizi dağıtmadan oynamamız lazım. Ben milli takımımız oyuncularına güveniyorum. Ama bir futbol adamı olarak iki tane takım oynuyor. Avusturya tabii ki önde.
6-1 meselesi.
Ona çok takılacağımızı düşünmüyorum. Tabii Hakan Çalhanoğlu gibi bir futbol aklı yok. Şimdi Hakan'ın olmaması takımın bütün oyun retoriğini bozuyor. Niye? Çünkü bu takım Şenol Hoca zamanında da, Montella zamanında da, Kuntz zamanında da hep Hakan'ın olduğu oyunlar oynamaya alışkın. Ondan bazen zaman zaman mustarip olabiliyorduk o oyundan. Şimdi orta sahada İsmail, Salih, Orkun'la başka bir şey deneyeceğiz ama oyuncularımızın form ve moral düzeyleri yüksek.
Onların yerinde kim olacak?
Şimdi İsmail, Salih, Orkun, yani <coughs> pardon, üçünün de önemli oyuncular olduğunu zaten biliyoruz.
İsmail. İsmail Salih Orkun.
Ama bu İsmail, Salih, Orkun orta saha mecburiyeti bize sanki biraz daha savunmayı yüksek önemde tutup işte bir kenardan Barış oynarsa Kenan, ki ben hala Kerem'in oynaması gerektiğini düşünüyorum ki dünkü basın toplantısında Sayın Montella'da Kenan'ın eksiklerinin olduğunu söyledi. Merkezde belki Arda, bilmiyorum ön tarafta nasıl bir kurulum olur ama sonuç itibariyle 4 oyuncumuzun önünde 3 tane tırnak içinde defansif orta sahayla İsmail, Orkun, Salih'le başlamak hem mecburiyet hem de belki bu noktada gereklilik.
Sence Arda'nın performansı nasıl olacak?
Ya şimdi eskilere gidelim gene, sen az önce bu tarafa lafı almaya çalıştın ama o 80'li yılların dünyanın en büyük oyuncularından bir tanesi matematik profesörü Giorgio Valdano'nun bir sözü var. Diyor ki Arda Güler bu haliyle Real Madrid'de oynayacak yetenekte, pardon kapasitede değil, geliştirmesi gereken yerler var diyor. O yüzden Arda bazı karşılaşmalarda, özellikle son karşılaşmada fizik olarak ezilebiliyor. Bir tane golümüzle başımızın tacı, bizim evladımız harika bir şekilde bize bir gol atarak hem bize hem herkese çok güzel şeyler gösterdi. Ama matematik profesörünün metrik değerler dışında konuşacağını pek düşünmem. Valdano'nun sözleri var. Real Madrid'de bu kapasitede oynayabilir mi diyor. Milli takım alacak olursak, milli takımda onun
Son maçtaki performansında ama biz çok fazla omuzlarına çocuğun yük bindirdik. Psikolojik olarak demotive oldu yani.
işte o zaman sorun bizde zaten. Sorun bizde yani. Bir önceki karşılaşmadaki alıp yukarıya çıkarttık.
Demek ki çocuk da değil o zaman yani.
Sorun bizde zaten.
Oynayan diğerlerine baktığımızda da hiç öyle Arda'nın da bir eksik kalır yanı olduğunu düşünmüyorum.
Son maçın öncesindeki o müthiş performansı ama işte Barış Alper'in son karşılaşmada sağ kanadı çok iyi kullanması, Arda'nın merkeze zaman zaman ezilmesi, Barış Alper dahil olmak üzere birkaç tane arkadaşının pas seçeneklerini değerlendirmemesi. O maçı kazandık ama o maçın da analizini, son karşılaşmanın da Çeki maçının da analizini doğru yapmamız lazım. O yüzden Arda şu anda ilk 11'de tabii oynayacak ama bu akşam da onun büyük sınavlarından bir tanesi. Sol kenarda hoca gene Kenan'a mı Kerem'e mi şans verecek bilmiyorum. Belki Barış'ı sola atar, Arda'yı sağa atar, ileride Cenk'le oynar. Onu maç saatleri göreceğiz ama arkadaki yedili belli sanki.
Peki bu konuya ekleyeceğim bir şey var mı? Gazi koşusuna geçeceğim.
Ya Gazi konusuna geçelim çünkü Bu konuyla ilgili şunu ancak söyleyebilirim. Sadece bilgi verebilirim. Ekranda da görüldüğü gibi Romanya Hollanda'nın galibiyle inşallah Avusturya Türkiye'nin galibi olan Türkiye cumartesi akşamı çeyrek finalde oynayacak ve Avrupa Futbol Şampiyonası'nda biz 2000 yılında çeyrek final görmüştük. Sonrasında 2008'de yarı final gördük. İnşallah yolumuz devam eder. Ama bir futbol adamı olarak diyorsan bu akşamı çok zor bir maç olarak görüyorum.
Evet, ama sonucu güzel olsun inşallah.
Amin. Ben gece 12'de Mesut'un yayında olacağım.
Hadi bakalım.
Ertesi sabah
Mesut yarın gece hattı.
sabah gene burada olacağım falan. Benim için ya Ruşen'le çok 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 muhabbetimiz var.
Yine Ruşen'le bir araya geliyorsunuz ha. <laughs> Fenerbahçeli Ruşen, Galatasaraylı Mehmet Ayan. Peki.